Cumhuriyet'in bu kadar büyük bir tehdit altında olabileceğini, yani evet konuşuyorduk, bölücüler var, liberaller var, şunu yapmaya çalışıyor, biz de çok öfkeli yazılar yazıyorduk ama iki bin altı yediden sonra bizim nevrimiz döndü. Yani bizde de bir delilik meydana geldi. Aşırı öfke nöbetleri meydana geldi. Ne lan gelmiş de kastediyorlar işte. Geldiler ve hukuku orduyu ortadan kaldırdılar yani. Ve her tarafımıza sızdılar. Buna karşı normal olabilmek, bunlara karşı normal ve efendi olabilmek akılsızlıktır ve deliliktir. Öfkelenmeyen, kendinden geçmeyen, bu kadar şey olurken kendinden geçmeyen, nevri dönmeyen insana ben insan demem zaten. Çoluk çocuğuna, geleceğine, Türkiye'nin geleceğine meydan okuyorlar ve buna hiç kimse bunu sahiplenmiyor. Ve orada sen o yalnızlık içerisinde değil mi? Nöbete geliyorsun. Evet, böyle bir şeydir. Öyle nara atmak. Hadi oradan. Yani hadi git işine. Sen de kimsin? Böyle nara atma dediğin zaman yani artık aşkın bir yere geliyorsun. Bizim öfke dediğimiz şey, küfür dediğimiz şey artık bizim kelimelerle ifade edemediğimiz şeyleri aşkın bir dilde ifade ediyoruz.
Evet.
Artık vücut dilini katıyoruz işin içine. Vücut dilini biz bilinçli de katmıyoruz. Vücudumuz kendiliğinden zıplıyor.
Aynen öyle, doğru abi.
<laughs> Hopluyor ve zıplıyor yani. Atlıyor şey, hendekten hendeğe.